Merhabalar. Şimdi size bir yıl önce internetten almış olduğumuz Belmatik'i biraz anlatmak istiyorum. Memnun olduğumuz için anlatıyorum ayrıca. Ee, görmüş olduğunuz alan altmış yetmiş metrekare ve babam bir hafta önce burayı bu Belmatik'le bellemişti. Şimdi çekim yapmak için, e, bellemeye, belleme yapıyor. Salatalık dikeceğiz ayrıca biraz daha gevşetmek için. Toprak kırmızı toprak olduğu için biraz sert ama ona rağmen geçen hafta çok rahat bellemişti. Şimdi arkadaşlar bunu biz dediğim gibi internetten aldık. Sadece bu demir kısımları, sap kısmındaki demir bölme ve uç kısmındaki demir bölme şeklinde geliyor. Bu kollarını biz burada taktırdık. Kullanımı rahat. Bütün bahçeyi babam bununla belliyor. Ayrıca bir toprağı dağıtmak için de efor sarf etmiyor. Zaten kolu indirirken görmüş olduğunuz gibi parçalıyor. O tezekli kalmış olan parçaları. Ağaç diplerini, ekim yapacağımız alanı hep bununla e, belliyor babam. Ayrıca bunu kullanırken e, diğer bel küreği kadar yorulmadığını söylüyor. Kullanımı pratik ve tavsiye ederiz. Biz bunu e, firmanın, satıcı firmanın kendisinden almıştık ama unuttuk. Unutmasaydım onu da paylaşacaktım sizlerle. Burada da tamamını görüyoruz. Uç kısmında iki parça var. Bir de ayak bastığınız bölme ile birlikte iki parça var. Dağıtıcı uç ve gördüğünüz gibi tırmık şeklinde. Biz memnunuz. Merak edenler için çekmek istedim. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar.